Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün çok değişik bir video çekeceğiz arkadaşlar. Opera'da istediğiniz uygulamaları yükleyip oynayacağız arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz de Opera'yı yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bakın çıktı bile. Arkadaşlar otomatik, yani otomatik değil de reklam engelleyici de var arkadaşlar. Çok iyi. Ve içinde uygulamalar da yükleyebiliyorsunuz. Siz de hemen yükleyin. Bence yüklediğinizden memnun olacaksınız. Bakın saniyesinde yüklendi bile arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunlar sadece Android'de olabiliyor. Benimki de zaten Android arkadaşlar. Android olanların varsa yükleyebilirler. Arkadaşlar ben yükleyeceğim. Şimdi içinde uygulamalara bakacağım. Arkadaşlar hadi. Arkadaşlar hemen bu yüklensin, ben geliyorum. Abi hala yüklenmedi, çıldıracağım. Uy abi ya. Cesaretin varsa bizi dene. Reklamlar bak engellendi. Bakın ya, internet güvenliği ya. Sekmeler. Ay, bismillah. Çık çık. Abi. Hadi ya. Arkadaşlar bir saniye hemen bu yüklensin. Ben videoyu devam ettim. Arkadaşlar videoyu durdurmaz yüklendi. Evet arkadaşlar gidelim. Opera, opera, opera. Sonraki arkadaşlar. Ana ne oldu? Ana dur, tekrar sonra diye.
Atla atla. İzin ver. Oo arkadaşlar açıldı. Açıldı. Vallahi açıldı. Abi Temo'nun ne işi var? Bye hepsi burada. Instagram fake bu Trendyol falan filan. Arkadaşlar hemen şuradan şuraya gireyim. Açık diyeyim. Bak artık etkin. Şöyle Super Bear Adventure yazayım mı? Super Bear Adventure ara. Abi ne oluyor? Super Bear Adventure. Adventure abi. Abi eklemiyor. Yandex ekliyor. Sil sil. Sil. Şunu da sil. Arkadaşlar artık yüklemiyor. Aa, Play. Artık Google Play'de istediğimi yüklerim. Şimdi değil. Oy aslında Opera. Oy. Dur bekle arkadaşlar. Arkadaşlar hemen ne yazacaktım? Yapay zeka. Hemen arkadaşlar burada bana tabletim için arka plan yapar mısın? Spiderman'lı olsun. Olsun. Bu.
Abi iyi gözüküyor. Bak abi bu iyiymiş. Arkadaşlar. Resmi kaydet diyorum arkadaşlar. İndir diyorum arkadaşlar. İzin ver diyorum. Arkadaşlar. İndirildi mi acaba? İzin ver diyorum. Ana niye arkadaşlar kopyalamadı? Resmi kaydet. Aç diyorum. Fotoğraflar. Her zaman. O eklendi. Vallahi iyi oldu. Şimdi arka duvarıma fotoğraflarım diyeceğim. Abi çok iyi. Abi. Of. Arkadaşlar siz de bunu yapabilirsiniz. Abi çok iyi oldu. Arkadaşlar. Abo. <laughs> Ay böyle bir şey olamaz ya. Playgames ne? Playgames. Bu ne lan? Ay ben bebek. Arkadaşlar şu an çok es. Evet hadi. Hadi böyle.
Arkadaşlar, videomuz bitmişti arkadaşlar. Arkadaşlar, hadi bay bay. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.